Selam arkadaşlar, ben Sefa. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğiz. Ve yanımda Damla Duru var. Selamun aleyküm de.
<laughs> Selamlar dostlar. Bugün ben e, Sefalara geldim ve Sefalarda Brawl Stars oynayacağız.
Bu arada arkadaşlar çok teşekkürler. dört yüz doksan dört abone oldum bugün. Belki daha fazla da olmuşumdur bilmiyorum ama katkınız için teşekkürler. Ve bu arada dükkana efsanevi star hediyesi geldi. Onu da bugün açacağız. Gel dükkana gir.
Giriyorum hemen.
Arkadaşlar. Aa,
İnsan bas.
hayır.
Oha!
Aynı anda basalım.
Efsanevi üç, iki, bir.
iki, bir.
Karakter geldi.
Aa, ne geldi?
You can't resist my charm.
Oha! Oha! Bana Pearl geldi arkadaşlar.
Charlie geldi.
Damla Duru'ya da Charlie geldi. Çok güzel.
Aşırı. Göstereyim arkadaşlar hatta size Charlie'yi.
Arkadaşlar ben de göstereyim.
Bakın arkadaşlar.
Oha!
Çok iyi lan.
Çok iyi arkadaşlar.
Efsanevi. Efsaneviden bu, bu kadar şey çıkacağını fark etmemiştim.
Efsaneviden karakter çıkabiliyor bildiğiniz gibi.
İyiyim aşkım ben de. Şey, anne biz var ya halanki değil.
Yani o yüzden çok güzel. Arkadaşlar evet, bakalım görevleri yaparak başlamak istiyorum ben.
Ee, ben de öyle yapacağım. En çok görevim hangisinde varsa ondan başlayacağım arkadaşlar.
Ee, ben Nani ile zaten sabah şey yapmıştım.
Oo.
Birazcık oynamıştım. Damla Duru bu arada bu oyuna her gün girip yani düzenli görevlerini yaparsan daha iyi olur.
Benim arkadaşlar El Primo ile görevim var. Ben El Primo aldım.
Benim üç tane görevim var zaten. Ben benim de Nani ile var.
Tamam, al o zaman hadi.
Başlayalım.
Tamam, okey.
Oyunun sesini az kıs. Videoya bizim sesimiz daha çok gelsin.
Gel. Donuyor ki.
Arkadaşlar oda baskını her evde olan şey. Sizin evinizde yoksa.
Yani gerçek. <laughs>
Evet, arkadaşımla konuşurken de baskın atıyor annem. Ben bombalıyorum onları. Patlattım şöyle duvarı.
E tamam da git bari vur adamları.
Sana pas atıyorum bak, sen golü atarsın.
Atamam.
Öldüm.
Atamam.
Karşı takımda Larry ile Lowry var ya, bayağı güçlü.
Öldüm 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 öldüm. Kesinlikle öldüm ben hatta.
Arkadaşlar yere bundan koyayım.
Ya abi ya atamıyoruz.
Çıldıracağım.
Aynen. Bu arada Roblox videosu da gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp beğeni atmayı unutmayın.
Zaten like'la beğeni aynı şey ama.
Karışma, ikisi, ikisi yok.
Abone diyecektin galiba, yanlış yok.
YouTube'dayız değil mi lan? Doğru.
YouTube'dayız, TikTok videosu mu çekiyor?
<laughs>
TikTok videosu ayrıca bu kadar uzun değil.
Yedim onların hepsini
Ben gol atacağım.
Git aynen aynen direkt.
Gol atıyorum ben direkt.
Hayır ya orayı nasıl ben orayı ultim de olsun orayı patlatayım ben bekle.
Hayır ya. Aynen oranın önünü patlat. Benim de ultim dolduğunda direkt ultiyle dalarım.
Vay gavur evladı gel lan. Ya hayır ya ultim de oldu tamam.
Sen noob musun?
Şimdi direkt oraya gideceğim korkmayın.
Bak gel birlikte gidelim.
Tamam okey orayı patlatacağım ben şimdi.
Sen benim önümden git de biraz.
Ultim de oldu çünkü orayı patlatacağım şimdi bekle.
Patlat bak önünü. Hop.
Gel.
At golü.
Gol.
Adamım. Tamam. Zaten yüzde yüz kazandık.
Helal. O değil el aşırı uzun olmadı mı ya?
Aşırı uzun oldu. Ben uzatmalara giriyorum arada bir ama.
Hı, okey.
Lan benim bombam gidiyor.
At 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 atın atın onu.
Attık.
Attık okey.
Yes. O değil de on saniyede gol attık, farkında mısın?
Maç bitti helal. Bir şey diyeceğim bir daha şeye girmesene. Ee, sağ ol.
Like attım sana. Bak attım ben sana oradan. Aa senin şeyin de olmuş aynı.
Ee, bir şey diyeceğim bir de e, şeye gir. Hmm, savaş topu girme. Ben savaş topu çok oynayamıyorum. Hesaplaşma gir. Ya da elmas kapmacada girebilirsin.
Soygun olur mu? İyi hasar veriyoruz ikimiz de.
Ha okey okey evet biliyorum. Tamam sıkıntı yok.
İstersen sen koru kasayı. Ben benim karakter daha çok fazla vurduğu için.
Tamam okey. Ama uzak atışları ben nasıl vuracağım ki?
Ha, o zaman sen ilk başta ultini böyle hafif de olsa doldur. Ondan sonra direkt dal kasalarına.
Aynen. Aynen.
Ben korurum zaten kasaları.
Oğlum ama ben benimki yakın atış abi ya. Böyle oyunda işte yakın atış kötü oluyor. Yakın atış olmuyor be.
Ama senin karakter de tank şimdi yani. Tank karakter seninki şimdi.
Bak onlar şey almış. Hmm, Barley değil de neydi o öbürünün adı ya?
Larry ile Lawrie.
Aynen Larry ile Lore almış. Ben de aldım onu da.
Daha bu hesapta yok.
Nasıl? Almadın mı?
Benim diğer hesaplarda var da sadece bunda yok, biliyor musun?
Ya koruyunsanıza. Bizim takım arkadaş yemin ederim noob ya. Noob'un önde gideni.
Noob'dan daha kötü oynuyor hatta.
Ya harbi bu arada yani.
Pa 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 pa. Biz şurada hayatı sorguluyoruz.
Aynen mala bak mala ya yemin ederim.
Ölüp ölüp duruyor düşmana. Geri kaçmak yok ki.
Ya bana zarar verirsiniz be kutumuza zarar verirsiniz.
Oo bak tam kutumuza vururken ben aldım, gördün mü?
Larry ile Lore aldım.
Nasıl bir proyum ben ya.
Max'i alamadım. Max'i alsanıza.
Ah Max'i ben de alamadım.
Max'i ben de alamadım kanka.
Ama
Geri geldi şerefsize bak ya.
patlattım, aldım. Aga be.
Maç bitti ya.
Maç kazan görev var.
Bizim ya, ya en iyisi sen şey girsene, hesaplaşma gir, hesaplaşma.
Hesaplaşma aynen. Şuradan ödülünü alsana.
Nerede?
Bak buradan. El Primo'nun bronz bir şeyi oldu ya.
E, almıştım.
Şuradaki o da kupa yolu gibi.
Ha.
Ben de Nani'yi alacağım birazdan.
Şeye gir.
Çift hesaplaşma.
Aynen. Ee, sonraki
Galaxy map'i bak çok güzel bir map'tir. Haberin olsun.
oh.
Allah'ım inşallah videoya ailem baskın atmaz. Hadi bakalım.
Ses kapat dur. Dur tamam.
Yukarıdakini sen alırsın.
Çünkü amcamın sesi yakından geliyordu. Tuvalete gidiyormuş.
<laughs>
<laughs> Adamı tuvalette bile rahat vermiyor.
O değil de bizim evde neden mutfakla tuvalet yan yana?
Harbi bu arada. Neyse oğlum videodayım. <laughs> Bunu sonra konuşuruz.
Aklıma çok saçma yani. Çok saçma bir şey.
Larry ile Lori'yi alabilir miyim?
O Larry ile Lowry içimden geçiyor benim.
Gel gel gel. Ya Cat var ama ya.
Cat ne ya?
Cat, Cat olmasaydı var ya.
Kit o kit. Cat ne?
Ben ona Cat diyorum.
Öyle bir karakter mi var?
Ya Cat'i vururdum da. O ultisini attı bana şeref.
Ah.
Sen orada ölmezsin be.
Hareket etme. Like attım sana.
Eksi beş yedim.
Ya ben sana like atıyorum sen.
Ben sana nasıl atayım? Salak mısın? Neyse başka görevlere bakacağım çünkü yo olmuyor yani.
Bence karakterimiz kötü.
Bana da öyle gibi geliyor.
Hayır, harita kötü diyorum. Bu nasıl?
Ya öyle de.
Haritaya bir baksana sen.
on beş düşman yok et görevim var.
Haritaya bir bak. Bu harita nasıl? Knockout modunda.
Hmm, güzel.
Güzel mi harita?
Güzel.
Tamam arkadaşlar, o zaman bu haritayı oynayalım.
Şimdi ben karakter seçeceğim.
Hazır ver.
Bekle karakter. Sence ne oynayayım? Bana bana karaktere önersene.
Senin bütün karakterlerde görevin mi var?
Yok hayır, birkaçında yok. Şey, şunda var baksana bir.
Abi çıldıracağım.
Gazda var.
Sen üç bin kupasın. Bu ne efsanevin var.
Maalesef öyle. O işler.
Nasıl olabiliyor ya?
Olabiliyormuş demek ki. Kromatikken, kromatikken iyi ki almışım var ya. Gaz'la da oynayabilirim. Gus'la.
Bence Larry ile Lowry ya.
Larry ile ama onunla görevim yok ki. Öf neyse ya. Üf, görev yapmak zorunda değilim bir dakika.
Okey.
Bak neden söyledim söyleyeyim mi?
Ya aynen aynen.
Şuradaki duvarların arkasından adamları öldürürsün. Larry ile Lawrie çok fazla vuruyor. Var ya yirmi dört bin vuruyormuş bunun max hali.
İyi, çok iyi. Biz şeye mi girdik? Neye girdik hesaplaş?
Knockout.
Allah'ım yarabbim, ne kart ne? Ha, insan öldürmeydi değil mi?
Nak Bu o temizlikti. Burada ölüyorsan tekrar doğamıyorsun.
Biliyorum. Larry e, aynen Lawrie'yi saldım.
Lowry'yi saldım.
Colt kaldı bir tek.
Colt'u da alır Edgar yani.
Edgar aynen.
Aa sen aldın.
Aa, ben almışım lan. Şey atmıştım ya. Oradan almışım. Ben yine aynı yerime geçeceğim. Oha baksana çok. Çok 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 çok.
Colt'u aldım ben.
Larry, Lawrie yaptım.
Aa Edgar aldı. Ben alacaktım var ya, Edgar almasaydı ben alıyordum.
Helal. Bu çok iyiymiş. Tekrar oyna desene.
Like atıyordum sana. Like attım sana.
Oğlum like atma nerede? Ben bilmiyorum ki. Tekrar oyna desene.
Bak buradan atıyorsun. Burada like oluyor.
Ha, tekrar oyna da o zaman. Tamam, okey. Tamam, okey. Aynen öyle yap. Ee, önemli bir şey sorduk arkadaşlar. Neyse evet. Devam. Oha. Aa, başka birisiymiş.
Larry ile Lawrie var karşı takımda. Haberin olsun.
Sıkıntı yok, bende de var. Aa, Tara'yı öleceğim gibi duruyor Allah.
Tarayı aldı bizimki.
İyi yaptınız.
Aa ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum.
Lori Lori. Karşı takımda da var arkadaşlar. Öldüm ya. Tek kişiye kaldık. <laughs> Tek kişiye kaldık arkadaşlar.
Var ya düşünsene bu e-sporcu gibi oynamaya başlıyor.
Oha, ölecek abi. otuz, otuz şey kaldı.
Ama bazı Dynamike Pro'ları otuz canla bir takıma alıyor.
Aynen bu arada.
Dynamike'çılar Dynamike uçuyor.
Onlar nasıl yani? Aa.
O değil de ben
Larry ile Lori'yi saldım.
ben de Dynamike'la iyi oynuyorum aslında ha.
Canım şu an Tara ya. Tara çok önemli. Tara. Kanka onu alsana.
Ne kankası, kuzeniz biz.
Ya ben ne bileyim arkadaşlarıma kanka kanka diye diye. Tek sen kaldın bu arada. Hadi be, alırsın be hadi.
Biz eski biz eski toprağız kardeş.
Bak bak sana eksi.
No no no. Ha, ölüyordu var ya kaçabilseydim.
Abi ya. Eksi yedik.
Like attım sana.
Ben de sana.
Teşekkürler. Hı.
on beş düşman yok et görevim varmış bunda da.
Eksi var ya bir de şuradan altın da geliyor. Altın da kasıyoruz.
altmış altın geldi bu sefer bana.
Arkadaşlar açıyorum. Şey açıyorum.
Star hediyesi açıyor.
Neydi? Aynen. Ender, Ender. De, süper Ender.
Süper Ender.
Of Allah.
Bu ne ya? elli tane güç puanı.
Güç puanı, aynı güç puanı geliyor biliyor musun bana? Efsane yazıyor, güç puanı.
Kaç güç puanı? yedi bin beş yüz güç puanı, yirmi bir bin altın olmuş arkadaşlar bunun. O değil de Surge'ün şeyi var mıydı? Bir dakika. Aga be, Surge'ün hiper şarj yokmuş. Olsaydı bunu max'la hiper şarjını beş bin altına al diyecektim.
Ben Surge alacağım arkadaşlar. Ka şey knockout'a girme. Hesaplaşmaya gir ya.
Temizlik.
Temizlik mi? Çok iyi bilmem ki arkadaşlar. Temizlik mi?
Temizlikte böyle takımın on düşman yok edince kazanıyorsun. Yani bu knockout gibi değil. Doğdun, öldüğünde tekrar doğabiliyorsun.
Geri düşman öldürmek bunun da görevimiz.
Tamam. Bunda toplam
Ha temizleme şey değil. Ha, hesaplaşma gibi işte. Geri doğuyorsun sadece.
knockout gibi ama geri doğuyorsun. on kişi öldürünce kazanıyorsun.
Yok hesaplaşma işte.
Hayır, takımın on kişiyi öldürünce kazanıyorsun. Anladın mı?
Aha.
Bu hesaplaşmadan
Güç alınıyor mu bunda?
alınıyor. Her oyunda alınıyor ki, neden söylüyorsun?
Unutmuşum. Güç değil de şey ya.
Oy, ne yapıyorsun Sefa? Var ya, Nita'yı yedi yüz canla kestim.
Ben daha var ya bir kere bile ölmedim şu an.
Nita'yı yedi yüz canla kestim ben.
Arkadaşlar beni attı oyundan.
Patlattım onu.
Ne kadar noob oynuyor demeyin, beni attı oyundan. Arkadaşlar geri giriyorum ama da, şimdi geri geldim arkadaşlar.
Hoppa, ben birini de aldım. Bir kişiyi daha alınca kazanıyoruz. O da sen seçtim Pikachu. Hadi ya. Var ya şuradan takım döndürüyormuş karşı takım, düşünsenize.
Evet çok derim yani.
Aldık.
Son leşi ben aldım arkadaşlar.
Leş ne alaka, P U B G oynuyormuşum gibi.
<laughs> Tekrar e, tekrar çık ya.
O benim bunda gö benim bunda görevim bitti.
Knockout'a gir, knockout'a. Benim knockout'ta görevim var.
Süper Ender geldi.
Oğlum Yusra da çok güzel oynuyor. Yusra da kuzenimiz bu arada arkadaşlar.
Evet, o iki bin on dokuz yılında doğdu.
Evet, evet.
Ona da Grey çıktı efsane.
Aynen arkadaşlar.
Ona da Grey çıktı.
Bana karakter çıktı.
Evet, Grey çıktı, çok güzel.
Salak sen bununla nasıl oynuyorsun? Gel bir bakalım sana bunun.
Ana, dört tane karakteri var. Grey çıktı la.
Dördüncü karaktere direkt.
Harbi bu arada.
Oğlum bu çocuktaki şans bizde yok.
Harbi.
Size Granny, size o
Oha baksana kızlar abi.
Bende Grey.
karakterden çıkmadı ki, o görünmez bir şey.
Yusra bak. E, Primo'da aldık.
Bende bu kadar, bende bu kadar karakter var.
Sende de bayağı var.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Sen kaç şey?
Bende elli sekiz.
Sana bir şey söyleyeceğim. O zaten bende vardı.
El Primo ekli balım sende.
Ha.
O aldı. Bu benim hesabım bak. Bu kadar karakter var. Neyse video çekiyoruz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar daldık biz, Allah aşkına oyna. Ee, Knockout'a girsene.
Şel Shelly'yi mi alayım, Jessie'yi mi alayım?
Knockout'ta benim görevim var.
Sprout Pro'suyum ya ben.
Tamam ne istiyorsun al.
Hatta bak kostümü de var. Nasıl?
Çok güzelmiş lan.
Tropical Sprout'tu galiba ismi de.
Aynen aynen öyleydi.
yirmi dokuz elması aldım ama yirmi dokuz elması da bayağı güzel bir kostüm yani.
Ya ne yapıyor?
Ve ucuzmuş bu arada.
yirmi dokuz elması almıştım.
yirmi dokuz olmuş.
Hayır, Star hediyesinden çıkmıştı.
Allah kahretmesin ya.
Ama normalde yirmi dokuz elmas.
Ha, altımızda bizim portakal mı? Ben de diyorum ki o altımıza gelen ne? <laughs> Portakal mı? Oha hayır ya, Gray var. Ay Darryl ile şey. Adını unuttum, neydi o karakterin adı? İlk puanı ben aldım. Aa, öldüm ama ya.
Larry ile Lowry mi?
Hayır. Ha geri dön. Ya knockout'a girmedin mi sen?
Yo.
Knockout'a gir dedim sana iyi ki ya.
Bana iyi ki knockout'a gir demedin.
Sana dedim ki knockout'a gir, görevim var dedim.
Evet öyle dedin işte. İyi ki knockout'a gir demedin.
Bende bu karakter var.
Bende de var o.
Şu var bende.
Ee,
O bende de var.
Ben ben bunu demiyorum ki.
şimdi üstlerine atlayacağım birisini.
Ben şunu diyorum bak.
Var işte o bende. Hayır o sende yok. Açılan karakter bak seçemiyorsun. Gördün mü?
Ya abi adamın üstüne atladım, öldürdü ya. yedi yüz arkadaşlar, hadi çevirelim.
Tamam hadi. Hayır dokuzuz biz.
Şimdi dokuz oldu işte.
Al kazandık işte.
yedi yüz dokuz oldu.
Çok kolay kazanıyoruz.
Bir de ben varım.
Çık knockout'a gir.
Ben açayım mı sana gelen diğer star hediyesini? Dört parmak yok. Süper Ender. En azından yüz altın geldi de bu çocuk yüz altın ne yapsın? yirmi iki bin altın oldu çocuk.
Altınla ne oluyor kanka? Bak Kuzey. Altınlarla.
Kostümlere gir. Bak burada saf gümüş sörcüyü alabiliyorsun.
Aa. Ya ben sevmiyorum mesela şu, ben saf gümüş falan sevmiyorum. Mesela alırsam bunları falan alırım.
Ben bunu en çok seviyorum bu karakterde.
Bak bir de karakterleri geliştirebiliyorsun. Ve şunlardan alabiliyorsun. Eğer mesela sana bir örnek vereyim.
Sefa, Sefa nasıl sesini değiştiriyor aşkım.
Mesela Charlie'yi bak on bir seviye yapınca hiper şarj açılıyor. Bunu beş bin altına alabiliyorsun.
Tamam, videoya devam edelim arkadaşlar. Bunları sonra konuşuruz.
Video on sekiz dakika olmuş.
Olabilir.
Video fazla olmasın arkadaşlar. Fazla uzun olmasın. Bu oyunda yapalım.
Ee, kapatalım.
Bu oyunda kazanalım.
Arkadaşlar bu arada size de küçük bir bilgi. Ee, Roblox videosu belki gelebilir.
Yarın gelebilir belki yani.
Bu video çok fazla like alırsa onu da atabiliriz değil mi?
Bilemiyorum. Evet.
Sefa kanalımız zaten e, abone hmm, yüz
Kaç like gelsin? Abartma ya.
olamaz mı? elli o zaman. elli.
elli de olamaz.
elli. Nasıl ya, sana kaç şey geliyor? on sekiz?
on sekiz değil hadi yirmiye yuvarlayalım.
İyi tamam hadi de, e, yirmi olsun. Tabii be. Arkadaşlar yirmi e, aboneye e,
Siz bende karakter çıktığını sanmıyor musunuz?
yirmi abone ne?
ne?
yirmi like'a Roblox videosu yayınlayacağız Damla Duru'yla.
Tamam işte yirmi olsun. Vur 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 onu. Sefa.
İçinden geçtim.
Helal. dört puanımız kaldı.
E, eski Sprout Pro'suyuz diyorum ya.
<laughs>
Bak aldım birini daha.
Oraya geçeceğim.
Buradan kar geliyor. Ah.
Ölüyor.
Hadi. Hoppa. Aa, var ya karşı takımın sörcünü alıyordum.
Kusura Kusura da gitmiş. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim.
Sıkıştırdım seni.
Sıkıştırdılar lan beni.
<laughs>
Salak sen de sıkıştırdın beni.
Hoppa. Hoppa.
Ben de diyorum ki neden ben sıkıştım?
Hadi yes, kazandık arkadaşlar.
Son, son şeyi ben aldım.
Hadi bakalım. Sana like attım. Hayır, otuz yedi bin vurmuşum.
Sana sana like atmayı unuttum.
En fazla vuran benim.
Sorry.
Hmm. En fazla ben vurmuşum. O Aa, kupa yolunda star hediyesi geldi buna.
Durun tekrar açıyoruz.
Abi bugün ben
Ender.
Açamadık ya.
Arkadaşlar.
bugün Brawl Stars.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar. <laughs>
Bu son oyunumuzdu. Hadi görüşürüz. Ne diyelim?
Görüşürüz.
Bay bay. Bir dakika, dört bin altın yapmam lazım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben titiz bir çocuğum. üç bin dokuz yüz yetmiş iki altınım oldu.
Sefa, iki abonem de artmış. Ben arkadaşıma attım. Onlar abone oldu. dört yüz doksan dört oldu.
Merve abla.
Ha.
Bir şey demek istemiyorum. Videodayız. Kiti alayım ben. Çift hesaplaşmaya girelim.
Aynen bence de.
Sen de şeyi seç. Larry ile Lawrie'yi.
Tamam, Larry ile Lori'yi seçelim.
Hazır ver.
Abi
Var ya şu an oyunun yenilmez takımı olabiliriz. Kit ve Larry ile Lawrie çünkü bayağı güçlü oluyorlar.
iyi bakalım. Bu arada abonene de bakalım e, şey bu elden sonra.
Arkadaşlar bu arada beş yüz abone olunca ne yapalım?
Bilmem ne yapalım. Benle daha çok video gelsin ya da başka birisiyle. Yeni konuklarla daha çok video gelsin. beş yüz abone olunca. Bunu alırız.
Alırsın sen.
Oha! Şunların takımına bak.
Senin
Üzüldüm takım.
senin sırtına çıkacağım ben. Sana can basıyorum şu anda. Saldırabilirsin. Can basıyorum sana bir yandan.
Cam nasıl cam yapıyorsun?
Karakterimin öyle bir özelliği var. İşte güzel karakteri olanın
Bende de var aynısı. Aha yok yok.
çit var mı?
Yok yok yok. Sorry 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 yok.
Sorry ne ya?
Ben sorry.
Sen Türkçemizi bozmak mı istiyorsan? İstiyersen ne ya?
<laughs> İstersen diyerek e, şey. Ya abi şu Tara'nın var ya şeyine bayılıyorum.
Tara çok... Ay öleceğim ben.
Aa bro, o bro şeyini öldürmemişti.
O ben aldım bro. Saldır sen saldır. Yükleri neden adama kaptırdın? Ya saldırsana, neden kaçıyorsun?
Salak, senin benim üstümde olduğundan haberin var mı sence? Adam nereye gitti ki?
Saldır diyorum ya. Adam burada.
Aa, bro al artık, bro'yu da alırsın ya.
Bro sen alırsın.
Uzak ateş.
Sen bro al bak, ben tara ben taraya dalıyorum, taraya dalıyorum.
Dal da ben bro'yu alamıyorum.
Taraya daldım ben bayağı.
Ben bro'yu alamıyorum.
Ya bro'a nasıl ölebiliyorsun? Böyle bir nobluk olmaz.
Salak mısın? Sensin ama. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben ben bu karakterle oynayamıyorum. Aldın mı?
dört bin altın yapamadık.
<laughs> Ee, artık bence kapatalım.
Arkadaşlar neyse kapatalım.
Ama kapatmadan önce bir e, durduralım. E, abonene bakalım.
Evet aboneme.
Bekleyin arkadaşlar. Abonesine bakacağız şimdi.
Tabii siz burada bir saniyede göreceksiniz ama ben daha YouTube Studio'ya gireceğim.
<laughs>
Neyse.
Arkadaşlar dört yüz doksan dört abone olmuşum.
Son altı kişi kalmış.
Var ya bu saat toplam yani
Bence yarın olursun ya. Yarın öğlen saatleri civarı gibi.
hayır, ben bugün sabah baktığımda yine dört yüz doksan dörttü.
Olsun bence yani yine de yarın olur ya. Olursun. Hadi arkadaşlar şans dileğimize inşallah olur. Ee, böyle olursa hem daha fazla e, özel konuklar da olur. Ve daha yeni videolar da olabilir. Ee, <laughs>
Arkadaşlar ee, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar arkadaşlar kapatmadan önce bu arada ben de daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Devamı sende.
Arkadaşlar görüşürüz hadi. Aklıma bir şey gelmedi.